Peki şimdi tabi gün sebebiyle günün önemi sebebiyle bu mecbur sorulması gereken soruyu soracağımdır ki aşk senin için nasıl bir şey bu kadar şiirlere kelimeleri şiirle bezemiş şiire dönüştürmüş biri olarak yani bence çok kıymetli bir şey yapıyorsun. Ben Rupi Kaur çok seviyorum şair. Hmm, ee, böyle... Çok bilmiyorum aslında. Ay Rupi Kaur'u oku çok güzel şiirleri var. Ee, kadın olmaya dair, daha çok kadınların acıları, kadın olmak, kadın bedeni, kadın özgürlüğü, kadın zorluklarını anlatan çok güzel şiirleri var. Şimdi Türkçeleştirildi birçok kitabı, şiir kitabı. Çok tavsiye evet. ederim okumanı. Bana böyle hani senin de e, şiirlerin öyle geliyor. <laughs> şiir kitabı? Ya ben aslında yazdım, evet. ee, şiir de yazdım, yazılar da yazdım. Evet. Ya orada benim mükemmeliyetçi tarafım beni böyle geri bıraktı. Yani Neden? hani bunları yayınlamalı mıyım, yayınlamamalı mıyım? Şimdi mi zamanı? Bir de çok meşgulüm. Yani müzikle ilgili konserler Yayın falan evine derken. yine vereceksin basacak. O kadar diyorsun. Evet. Ama ben onları bir daha bir daha bakacağım falan. Böyle yani bir, öyle bir Gerçekten, insanım. Gerçekten. <laughs> o kadar ya. Bizi mahrum etmeyin en azından. Evet onlar bir köşede. Aslında e, tam pandemiden önce çok hevesliydi. Tam Orada pandemi girdi böyle bir dağıldık falan. Kaldı. Bunu tamamlayacağım. Ne olur ya. Bu da sana 2020... sözüm olsun. Evet ne olur 2024'te bunu düşün. Çünkü çok güzel kelimeleri anlamlandıran bir kadınsın sen. Hüznü böyle damar damar yaşatıyorsun yani hmm. diye düşünüyorum. Bu noktada aşk nerede? Çünkü yani senle böyle deli aşk... Kelebekler uçuşuyordu, pembeydi vurdu gibi hmm. konuşulmazmış da aşkın hüzlü konuşulurmuş gibi hmm. bir duygusu var bende Öyle. sendeki hikayede. Ama şarkılarda genelde aşkın hüznünden bahsediyoruz. Evet. Mutlu aşk şarkısı çok az. Neden? Bilmiyorum. Mutluluğu anlatmayı istemiyor insanlar belki ben bende dahil. Ee, üzüntümüzü anlatarak azaltmak istiyoruz acımızı, kederimizi hmm. anlatarak azaltmak istiyoruz belki o sebeptendir ya da o tür durumlarda daha da yüksek duygular içerisinde oluyoruz. Seni belki besler önce. mi bu aşk acısı mesela? Yoksa aşkta mutluluk mu besler? Ee, yani yazarken beslediği zamanlar oldu Hı -hı. ama insan zamanla değişiyor. Şu an aşkla mutluluk beni çok daha fazla besliyor. Değil mi? Biraz evet, ben yaşam de senin... enerjimi yükseltiyor. Evet. Yani biraz senin böyle dönüşümde olduğunu hissediyor gibiyim ben de. Daha Öyle. o melankolik <laughs> hal gidiyor, sis dağılıyor gibi. Yani arada sırada oluyor tabii ki. Yeni yazdığım şarkılarda da var. Ee, ama yani şimdi bir, bir kap karanlık bir yer var. Orada yaşamın hiçbir alemi olmadığını düşünmeye başladım, fark etmeye başladım. İlerleyen zaman içerisinde ee, yani tabii ki acı, keder, bunlar yaşamın içinde var. Bunları inkar edemeyiz. O da çok yüzeysel geliyor. Ee, ama sürekli orada kalmanın manası yok. Yani hı hı. baktığında gerçekten bu dünyadan gelip geçeceğiz niye bu dünyanın? Ee, tadını çıkartmayalım sürekli acılar içerisinde yoktan acılar iç içerisinde çünkü bir gerçek acılar var hiçbirimizin kaçamadı bir de kendi içimize yarattığımızı büyüttüklerimiz var ya hı hı. ben dönemde dönem orada çok kalıyordum artık kalmıyorum çok şükür <laughs> evet bu iyi bir şey aslında haklısın evet. şimdi çok yoğun bir dönem seni bekliyor <laughs> turneye çıkıyorsun Diyarbakır'dan başlıyorsun Mardin Urfa Gaziantep evet. Konya Kayseri Ankara İstanbul Adana Eskişehir evet. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde de İstanbul Kongre Merkezinde büyük bir konsere hazırlanıyorsun evet. bunların hepsi doğru değil doğru, mi doğru evet ee, ve çok önemli bu 23 Şubatta yeni şarkın çıkıyor, yes. hemen ondan bahsedelim istersen. Abi. Turnedeyken sen, şarkı çıkıyor. Turnenin için evet Aha. evet turnedeyken şarkı çıkıyor. Ama turnede şarkıyı söylemeye başlıyor musun? Söylerim ya, dayanabileceğimi zannetmiyorum. Yani 17'sinde şimdi çıkıp da 5 gün söylememek olmaz. <laughs> evet. Kesinlikle söylüyorum evet. çok heyecanlıyım Sadece de söylediğim yıkan çok zevkli oluyor çünkü evet. Şarkı mesela oldukça acıların içinden geçmekten bahsediyor Ama aşk acısı değil genel olarak Çünkü belki bu son yıllarda daha o kadar çok şeyle mücadele etmek zorunda kaldı ki Bütün dünya aslında Başka şeylerden de bahsetme ihtiyacı duydu Ne adı şarkının? <laughs> Bıçak Oo bayağı. Evet. Acılı keskin. bir şey. Evet. Birazcık mırıldanacak mısın? <laughs> Yok şimdi mırıldanmayayım. Mırıldanmayacak mısın? Mırıldanmayayım kalsın 23 Şubat'a. Bekleyelim diyorsun. Bekle. <laughs> 9 gün bekle tamam peki beklerim. Peki asıl YouTube için 6 şarkılık bir Türk sanat müziği projesi Aa, hazırlamışsın. O beni çok heyecanlandırdı. Bunu merak ettim. Ya bu aslında altı şarkılık değil, altısını kaydettik, e, videolarını da ayrı olarak çektik. Tamam. Devamını hazırlıyoruz şu anda. E, yani e, benim e, daha önce nostalji albümlerim vardı biliyorsun, ama orada hep biz e, stüdyoda hücum kayıttan bahsederdik, onu gerçekleştirememiştik. Bu defa hücum kaydı ne demek? Bütün müzisyenler aynı anda giriyor. Eski bütün bizim sevdiğimiz o plaklar, hatta kasetlerin bir kısmı. Böyle kaydedilmiş şimdi çok dijital bir ortamdayız evet, ya evet. Yani defalarca tekrar ediyorsun falan filan ama hep her zaman ilk kayıt en güzelidir. Bu Tabii. yani hani bilinir ve biz yine de almaya devam ederiz belki daha iyisi olsun diye. Ee, burada çok beş tane müzisyen arkadaşımla beraber çok coşkulu kayıtlar yaptık. Yani hani o kadar güzeldik işte o aşktı gerçekten aşktı. Evet birbirimizden geçen bir enerjiyle oluşan o yüzden o iş beni aşırı başka türlü heyecanlandırdı. Hem uzun yıllardır yapmak istediğim bir şeyi gerçekleştirdiğim için hem şarkıları çok sevdim. Videolarımızı da çok sevdim. Hangi eserler? Bunu söyleyebilecek e, miyim? Söylerim. Hadi yani. ya onu söyle bari. <laughs> şeyi çok seviyorum. Kaderimde Hep Güzeli aradım. Onu çok seviyorum. Ondan sonra Sen Kimseyi Sevemezsin. Onları çok seviyorum. En evet. ee, sevdiklerim onlar oldu galiba. Gel ee, sadece Türk sanat müziği değil bu arada. Ee, arada böyle hani biraz pop gibi tınlayan şarkılar da var. Ee, değişik oldu. Biraz caz gibi de tınlıyor. Evet. İnşallah sen de bizim kadar seversin. Sizler Peki de ne bizim zaman kadar seversiniz? E, izleyeceğiz biz dijital platformda? Ay, yanılmıyorsam 3 Mart'ta yayınlayacağım. O da Mart ayında. Evet o da Mart ayında. Tamam evet. şu 15 gün içinde aslında sene yeni yeni eserlerde çok evet. çok dinleyebileceğiz. Bu ya güzel ben şey. e, çok kendimi üretken hissettiğim bir dönemin içerisine girdim. Evet. Ee, bu kayıtları gerçekleştirdim. Yeni albüm için şarkılar hazırladım. Ee, bu proje de bir albüme dönüşecek. Aynı zamanda e, single'ım da bir albümle bağlanacak. Bu yıl içerisinde aslında iki tane albüm çıkarmayı planlıyorum. Müthiş. 2024'te belki bir de kitap sabır <laughs> bekliyorum. Ben yani araya sıkıştırmayayım ama işte şimdi seni hep, boğmayayım dedim ama <laughs> hep böyle şeyler nedeniyle biraz erteliyorum hep. Yani. Ardın çıkacak, şarkı çıkacak. Saymıyorum hazır mı? Bu <laughs> kenarda duruyor mu? <laughs> ben eminim çok güzel olduğuna. Güzel. Çok mu mükemmel mükemmeliyetçisin <laughs> gerçekten. Ben öyleyim biraz evet. Hmm. Ne olur? Güzel, çok bir şey güzel eksik olsa, bir şey hani ha? bir şey çok güzel olmasa ne olur? Evet haklısın. Ne olur? Evet, ne olur? Ha, ne olur? Bir şey. Şey. <laughs> ya bir hiçbir şey olmaz. Ya yaptıklarına <laughs> say çok güzel şeyler yaptım. Bir tanesi de az az güzel olsun mesela olmaz mı? Ee, evet haklısın ama işte böyle bir şey bazen beni onu yıktığım zamanlarda zaten akışına bıraktığımda e, üretimim de daha fazla artıyor. E, ama bazen beni böyle o ah, onu eksik bırakmayayım, şu böyle olmalı, her şeyle ben ilgilenmeliyim. Hmm. Bir de öyle bir şey var. Hmm. Bilmiyorum sende de var mı? Var. O yüzden. Bazen beni geciktirebiliyor tabii ki. Peki şöyle bir şey olmuyor mu? Ee, mükemmelliğe çizsin ve bir eser çıkarttın Hı. çok eminsin. Yıllar geçti ve döndün o esere baktın. Ne oldu? Hala mükemmel görünüyor mu? O kadar geliştiğin dönüştüğün Hı. yerden. <laughs> i̇tiraf edeyim mi? Hiçbir zaman hiçbir şey mükemmel görünmüyor. Öyle oluyor. Evet. Ama şunu da itiraf edeyim. En hızlı olan işler çoğunlukla en mükemmele yakın oluyor. Çünkü duygusu gerçek oluyor. Üzerinde hmm. çok fazla düşünmeden içten olduğu gibi işte aynı bizim hücum kayıtlarda olduğu gibi evet. ya da ilk kayıt en güzelidir diyoruz ya onun gibi